Bugün TURKOVAC aşımızı Ünye Devlet Hastanesi'nde uygulamaya başladık. Bildiğiniz gibi bir süredir TURKOVAC aşısı kendi milli yerli aşımız için çalışmalar vardı. En son üçüncü faz çalışmalarda açıklandıktan sonra önce şehir ve eğitim araştırma hastanelerinde kullanıma açıldı, başlandı. Şimdi de Ünye Devlet Hastanesi'nde halkın kullanımına açıldı, başladık. Bugün de biz ilk aşımızı biraz önce bir vatandaşımıza yapmış olduk. Aşı için özellikle M R S'den randevu almalarını rica ediyoruz Ünyeli hemşehrilerimize. Bu aşının güvenirliğine çok inanıyoruz. Yapılan çalışmalarda benzer Sinovac aşısının en az onun kadar etkili olduğu çalışmalarda var. Yan etki olarak da sadece kullanılan, yapılan yerde kızarıklık ve ağrı dışında hiçbir yan etkiyle karşılaşılmadığı çalışmalarda belirtiliyor. Biz bu aşıya çok fazla güveniyoruz. Sizin de bu aşıyı mutlaka yaptırmanızı öneriyoruz. Eğer hiç aşınız yoksa Turkovac'la başladığınız zaman bir ay sonra ikinci aşıyı da yaptırmanız gerekiyor. Ama onun dışında herhangi bir başka aşıyla daha önce uygulama yapıldıysa hepsinde hatırlatma dozu olarak TURKOVAC aşısını yaptırabilirsiniz. Ayrıca TURKOVAC aşımız geliştirilebilir bir aşı olduğu açıklandı. Yani bundan sonra farklı bir varyant oluşursa bu varyanta etki etmek için, bu varyantı yenmek için bu aşının geliştirilebilir özellikte olduğu açıklandı.